Merhaba sevgili dostlar, merhaba LeoPETS takipçileri. Bugün sizlere muhabbet kuşları bakan kişilerin yaşamış olduğu ve çözüm bulmaya çalıştığı konuların başında ishal olmaları ya da kabız olmaları gelmektedir. Bunlar hakkında biraz bilgi aktaracağım. Çünkü eğer ciddiye alınmazsa bağırsakta yaşanılan bu sorun kuş için ciddi sağlık problemlerine maalesef ki yol açacaktır. Hatta kuşu ölümüne kadar gidebilir. Bunların bazıları bağırsak florasının da olabileceği gibi yenilen içilen yem ya da ek gıdaların, suyun nedeniyle de olabilir. Bu videomuzda size ishal ve kabızlık yaşayan kuşlara nasıl tespit edebileceğimiz bu sorunu ve bununla nasıl tedavi edebileceğimizi anlatıyor olacağım. Öncelikle ishal konusuyla başlıyorum. En çok yaşanılan ve en çok soru gelen konu olarak. Daha sonrası kabızlığı aktaracağım. İshal sevgili arkadaşlar muhabbet kuşlarına çok sık karşılaşılan bir durumdur. Su gibi ya da cıvık bir şekilde dışkılama yapar. Hatta anüs çevresi ve tüylerinde de dışkı yapışma olarak da görebilirsiniz. Fakat geçici olarak yaşanılan bu durumların nedenleri vardır. Özellikle yavru kuşlarda ya da yeni alınan kuşlarda yem, su, ortam ve hava değişiminin birkaç gün ishale çevirebilir. Çünkü siz gidip dışarıdan kuşu alıyorsunuz ve eve geliyorsunuz. Pet shop'ta verilen ya da üreticinin vermiş olduğu yem farklı, su farklı, ortamı farklı, hava sıcaklığı farklı. Siz eve getirdiğiniz zaman bunlar tamamen değişiyor. Belki sıcak bir ortamdan soğuk bir ortama geliyor olabilir, yemi farklı olabilir. Bazen bu ishale çevirebiliyor. Birkaç gün beklemeniz gerekmekte ve dışkı kıvamının düzelmesine bakmanız gerekiyor. Ancak bu belirtilere benzeyen ama daha ciddi olan hastalıklar da olabiliyor. Özellikle şimdi sıvı gelmesi çiş gibi, yani su gibi gelir. Hiç dışkıyı görmezsiniz. Tabana koymuş olduğunuz kağıtta böyle sadece bir su lekesi gibi görürsünüz. Ama bazı dışkılar vardır ki cıvıktır. Yani su gibi değildir. Dışkı vardır ama bulaşık gibidir. Cıvılmış vaziyettedir. Bildiğiniz insandaki ishal gibi böyle cıvık gelir. Bu durumda da işte E. coli veya megabakteri gibi, yani kuruma hastalıklarında da olabileceğini düşünebilirsiniz. Çünkü bunlar tehlikeli hastalıklardır. Bu durumda da kuşları maalesef ki karantinaya almak, yani diğer kuşlarınızdan ayırmanız uygun olacaktır. Çünkü bu süre zarfının belirtilerini iyi izlemek ve takip etmeliyiz ki tedavi konusunda hem diğer kuşa geçmesin, yani varsa birkaç tane kuşunuz, hem de tedaviye geç kalmayalım. Uzun süre baktığınız bir kuşta ishal durumu yaşanıyorsa bozuk yem kullanımı, bulunduğu ortamın soğuk olması ya da çok fazla marul, havuç ya da mama verilmesinden dolayı olduğunu düşünebilirsiniz.
O durumlarda da vermiş olduğunuz ürünleri bir süreliğine kesiyorsunuz ve gözlemliyorsunuz. Kestikten birkaç gün sonra eğer ishal kesiliyorsa demek ki bu vermiş olduklarınızdan kaynaklıdır ya da ortamdan kaynaklıdır. Bunu tespit etmeniz gerekmekte. Tedavisi için geçip geçmeme durumuna göre de bazı aşamalarda uygulamalar yapılabilir. Özellikle suluğumuza öncelikle 5-6 damla elma sirkesi koyup suluğu 24 saat kafes içerisinde tutuyoruz. Bu süre sonunda taze su koyuyoruz. Yani 24 saat sonunda taze su koyuyoruz. Ayrıca mevcuttaki yemi önünden alıp sadece aspur ve dal darı veriyoruz. Aspur ve daldarın ne olduğunu bilmiyorsanız sitenin içerisinde, kanalımızın içerisinde bunların detaylı bilgisi bulunmaktadır. Buradan da bakabilirsiniz. Aspur ve dal darı bir tohum çeşididir. Onu söyleyeyim şimdilik. 3-4 gün boyunca eğer iyileşme görürseniz buna devam ediyoruz. Hala sıkıntı varsa o zaman patates haşlayıp kuşumuza yedirmeye çalışıyoruz. Yine suluğuna bir gün elma sirkesi vermiştik bu dönem içerisinde. Taze su vermiştik hatırlarsınız. Bir sonrakine de yine pirinç lapası suyu ekliyoruz. O da şu şekilde yapılıyor. Mesela cezveye ya da küçük bir tencereye yarım çay bardağı pirinç koyuyoruz. Üzerine de 1,5 çay bardağı kadar su koyuyoruz. Yani pirinçlerin üzerine suyun çıkmasını bekliyoruz burada, yani ilk kaynatma aşamasında. Daha sonrasında suyu kaynatıyoruz. Çok çektirmeden, yani pilavı yiyecek gibi değil de çok çektirmeden o suyun böyle bulanık unlu halini yakalıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Kepçe ya da süzgeç yardımıyla pirinç tanelerini alıp kalan suyun ılık olacak şekilde suluğumuza koyuyoruz ve kuşun bunu içmesini bekliyoruz. İçirmeye çalışıyoruz. Bazen içmeyen kuşlar olabiliyor. O zaman şöyle yapmamız lazım. Kafesten suluğu alıyoruz. Mesela akşam saati 7-8 gibi alıyoruz. Sabaha kadar hiçbir şekilde suluk koymuyor. Sabah saat 8-9 gibi suluğu koyuyoruz. Yani yaklaşık 12 saat su olmuyor. Susuz kalan kuş da gidip mecburen oradaki suyu içiyor. Bu şekilde verebiliriz ya da damlalıklara çekip verebiliriz. 2-3 damla verebiliriz ağzına. Bu tamamen sizin hani kuşla olan ilişkiniz, elinize alıp verebilme kabiliyetinize bağlı olan bir durumdur. Bunun dışında kafesten kuş kumunu kesinlikle eksik etmiyoruz. Sürekli olarak temiz su koyuyoruz. Bu süre zarfında meyve ve sebze, hatta yumurta maması vermiyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü meyve ve sebze, yumurta maması dışkıyı yumuşatan unsurlardır ve bundan dolayı vermiyoruz. Kuşun su kaybı yaşaması ve halsizlikten dolayı besin eksikliğinde olacağından elektrolit hazırlayıp kuşumuza verirsek süper bir durum olur. Çünkü bu elektrolit bir nevi serum özelliği taşıyan bir karışımdır. Çok faydalıdır. Bu yaz döneminde yine kuşlarımıza yapabiliriz. Özellikle kuşlar yaz döneminde su kaybı yaşar, çok sıcak olduğu için havalar. Bu dönemde de çok verilir. Hani illa ishal olmasını beklemeyiz elektrolit yapımında. Elektrolit nedir? Nasıl yapılır? Karışımını öğrenmek istiyorsanız da Yine kanalımız içerisinde elektrolit yazarsanız buradan da bulabilirsiniz sevgili dostlar. Kuşlarımız her ne kadar ishal olabiliyorsa kabız da olabilmektedir. Peki bu durumda kabızlık durumunu nasıl tespit etmemiz lazım ve tedavi ederiz? Kabızlık durumunda kuşlarımızda kabarma, az yeme ve çok katı olan dışkı durumu yaşanır. Ve bu dışkı rahat çıkmadığı için anüs çevresinde, yani poponun çevresindeki tüylerde tane tane yapışır ve orada birikinti oluşur sevgili arkadaşlar. Eğer kıçı yapışık değilse muhabbet kuşunun iki damla zeytinyağı bir damlalığa çekerseniz herhangi bir sıkıntı olmadan ağzına güzelce bir iki damla bırakmanız gerekmekte. Bu muhabbet kuşunun bağırsağının yumuşayıp ve dışkıyı rahat yapabilmesine neden olacaktır. Bunun haricinde marul ve elma verebilirsiniz. Çünkü daha evvel ne demiştik? İshalde bu vermiş olduğunuz ürünler, gıdalar dışkıyı yumuşattığı için ishale neden olabiliyor çok fazla verdiğiniz için. Burada da ne var? Katı bir durum var. Katı bir durum varsa da bunu yumuşatmamız lazım. O zaman da bunu vereceğiz. Bu dönem içerisinde kuş kumunu biraz uzak tutuyoruz. Kabızlık devam ederse yine veterinere danışmanızda fayda var. Ancak dişi kuş hasta veya yumurtlamaya engeli olabilir. Hatta yumurta ters gelmiş olabilir. O zaman kıç bölgesinde şişkinlik ve yuvarlak bir durum, kabarıklık olur. O zaman kıçını buhara tutabilir ya da ufak bir kulak çubuğunu bol zeytinyağına batırıp hafifçe kıçına değdirebilirsiniz. Eğer 2 saat içerisinde yumurta dışarı çıkmazsa veterinere götürmelisiniz. Böylece kabız olmadığını da öğrenmiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinde katı geliyor, birinde sıvı geliyor dışkılama sistemi. O yüzden muhabbet kuşlarının dengesini bozmak çok iyi bir durum değildir. Yani farklı yem, sürekli mesela yem değiştirirseniz, bugün gittiniz X marka aldınız, yarın Y marka aldınız. Bu kuşlarda muhakkak ishal durumuna neden olabilir. Çoğu kuşta bu olur. Çünkü kuşun belirli bir alıştığı yem vardır. Hepsinin kalitesi farklıdır. Bundan dolayı bu sorunu yaşayabilirsiniz. Kafes temizliğini yapmanız lazım. Sulu bir gün ya da iki günden bir değiştirmeniz gerekmekte. Suyu koyup bir hafta 10 gün tutmamanız gerekiyor. Ve işte çok fazla dediğim gibi marul, elma, yumurta maması vermemeniz lazım özellikle ishal durumları için. Katı durumda görürseniz, popo çevresindekinde gördüğünüz zaman öncelikle temizliğini yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ilık bir su ve pamuk yardımıyla ya da gazlı bez olabilir. Sağlık konusunda kullanmış olduğumuz. Çekmeden, zarar vermeden güzelce temizliyoruz. Daha sonrasında tedavimizi uyguluyoruz. Eğer soracağınız bir nokta varsa lütfen videonun altındaki yorumlar kısmına yapın. Bir sonraki yine faydalı ve güzel bir videomuzda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum ve videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.